Tropik Meseleler.
Merhaba arkadaşlar, ben Kiko. Bugün huzurlu bir doğa yürüyüşü yapayım dedim. Epey yürüdüm, biraz dinleneyim, yoruldum. Aa!
Aa, korkuttun beni. Zaten çok korkuyordum.
Sakin ol Fil Kaju. Ne oldu? Neden korkuyorsun?
Sorma Kiko. Topladığım fıstıkları bu ağacın kovuğuna koymuştum. Ama içinde bir fare var.
Fare mi var? Sen fareden mi korkuyorsun?
Evet, hem de çok.
<laughs>
Neden gülüyorsun?
Yani fare sana göre biraz küçük olduğu için garip geldi. Sahi, niye korkuyorsun?
Niye mi korkuyorum? Sen fareleri bilmiyorsun. Onlar o sivri dişleriyle bir kayayı bile kırabilir. Hele o uzun uzun tırnakları, dikenli tüyleri.
Dikenli tüyleri mi? Tüyleri dikenli değil ki.
Her neyse. Kocaman kulakları, türlü türlü huyları var.
Fil, sakin ol. Ben içeriye girip bir bakayım.
Girme Kiko, sana zarar verebilir.
Bir şey olmaz, merak etme. Hmm, burası da amma karanlıkmış. Fenerimi yakayım bari. Aa!
Ah!
Sakin ol fare. Buraya seninle konuşmaya geldim.
Nasıl sakin olayım? Dışarıda kocaman bir fil var. Korkumdan sıkıştım buraya.
Sen de filden mi korkuyorsun?
Sence de çok doğal değil mi? Karada yaşayan en büyük hayvandan bahsediyoruz burada. Ayrıca otobur olduğunu söylüyorlar ama ben inanmıyorum.
Büyük olması korkutucu biri olduğu anlamına gelmez fare. Bu sorunu birlikte çözebiliriz.
Nasıl çözeceğiz Kiko?
Hmm, bir düşünelim. Belki korktuğu şey de senden korkuyordur fare.
Benden niye korksun? Ben küçücüğüm ve çok tatlıyım.
Korkunun büyüklükle ya da küçüklükle bir alakası yok. Hadi benle dışarıya gel ve korkunla yüzleş.
İyi misin Kiko? Sana zarar verdi mi?
Hayır, aksine çok ee, iyi bir fare. Dışarıya çıkmıyor çünkü senden korkuyor.
O da benden mi korkuyor? Ama ben korkulacak biri değilim ki.
Gördüğünüz üzere korkacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi fare, çıkabilirsin.
Çıkamam, korkuyorum.
Asıl ben senden korkuyorum. Fıstıklarımı yiyemedim senin yüzünden.
Ne? Bunlar senin fıstıkların mı? Ne işleri var benim evimde?
Ben fıstıklarımı hep oraya koyuyorum.
Demek önceden koyan da sendin. Onları temizletmek için kaç gün uğraştım ben.
Demek fıstıklarımı o yüzden bulamıyordum.
Ne yapsaydım? Fıstıklarınla birlikte mi yaşasaydım?
Eğer beni uyarsaydın ben de koymazdım oraya.
Nasıl söyleyebilirdim ki? Seni görünce korkumdan saklanıyordum.
Doğru diyorsun. Ben de seni görünce kaçıyordum. Bir daha evine fıstıklarımı koymam. Merak etme.
Aslında ben de fıstıkların bir kısmını yemiş olabilirim.
Sorun değil. Afiyet olsun.
Tebrikler arkadaşlar. Korkunuzu yendiniz.
Ha? Ben Fil Kaju.
Ben de fare Fika.
Memnun oldum Fika.
Ben de memnun oldum.
İkinizin iyi anlaşmasına çok sevindim. Gördüğünüz gibi korkulacak bir şey yokmuş.
Evet, boşuna korkmuşum.
Ben de öyle. Bundan sonra hiçbir şeyden korkmayacağım.
Ay! Evet arkadaşlar, fil ve farenin sorununu çözdüğümüze göre farklı olmak güzeldir şarkımızı söyleme zamanı.
Farklı olmak güzeldir. Büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük. Farklı olmak özeldir. Uzun, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa. Herkesin vardır farklı, değişik bir özelliği. Farklı olmaktan korkma, budur senin güzelliğin. Herkesin vardır farklı, değişik bir özelliği. Farklı olmaktan korkma, budur senin güzelliğin.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Tropik Meseleler.